Müslümanlar arasında meydana gelen anlaşmazlıkları, kavgaları, çekişmeleri, sürtüşmeleri ortadan kaldırmak Yüce Rabbimizin inananlara emridir. Bize yüklediği kutsal bir görevdir ve aynı zamanda sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hem bizlere tavsiye ettiği hem de kendisinin uyguladığı nebevi bir buyruktur. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerimiz, yine fitnelerden kurtuluşla ilgili ne yapmamız gerektiğini sağlam, muteber, güvenilir kaynaklardan, bizim asıl kaynaklarımız olan Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin muteber, sağlam, güvenilir hadislerinden, sünnetinden işlemeye, anlatmaya devam ediyoruz. Fitnelerden kurtuluş çareleri sadece bu yurdumuzun insanını veya sadece bir cemaati, bir topluluğu ilgilendirmiyor. Bu konu yeryüzündeki bütün Müslüman kardeşlerimizi ilgilendiriyor. Müslümanlar biz kendi aramızdaki ihtilafı, anlaşmazlığı, çekişmeyi bir tarafa bırakıp da asıl bizim bir araya gelip asıl yapmamız gereken Gazze'yi, Filistin'i, Doğu Türkistan'ı ve mazlum coğrafyadaki diğer Müslüman kardeşlerimizi kurtarmamız gerek. Onun için kurtul fitnelerden hep beraber Müslümanlar olarak kurtulmamız gerekiyor. Fitnelerden kurtuluş çarelerinden biri de Müslümanlar arasındaki anlaşmazlıkları, sürtüşmeleri, kavgaları, ayrılıkları, bölünmeleri ortadan kaldırmaktır ki buna İslam dininde İslah-ı zati'l beyn, Müslümanlar arasını bulmak, Müslümanlar arasını barıştırmak, ara buluculuk yapmak, Müslümanlar arasındaki düşmanlığı, kini, nefreti, sürtüşmeyi, buğzu, husumeti ortadan kaldırıp İslam toplumunda Müslümanlar arasında barışı, sükuneti sağlamaktır. Biz yeryüzündeki Müslümanlar olarak şu bulunduğumuz zor durumdan, şu acı durumdan, şu felaket durumdan kurtulmak istiyorsak ilk yapmamız gereken şeylerden birisi kendi aramızdaki sürtüşmeleri, anlaşmazlıkları giderip bir araya gelmektir. Yani hep beraber bir ıslah-ı zatil beyn, kendi aramızdaki anlaşmazlıkları, kavgaları, sürtüşmeleri ortadan kaldırıp tekrar İslam kardeşliğine dönmemiz gerekiyor. İslah-ı zatil beyn Kur'an-ı Kerim'den alınma bir tabirdir. Enfal suresinin birinci ayetinde ve aslihu zate beynikum diyor Yüce Rabbimiz. Müslümanlar arasını düzeltin. Müslümanlar arasındaki anlaşmazlığı, düşmanlığı ortadan kaldırın. Barışı, suhuleti, uhuvveti tekrar inşa edin, yerine getirin buyuruyor.
Islah-ı zati'l beyn biz çok fazla kullanmıyoruz. Daha çok kardeşler arasında sulh yapmak, Müslümanlar arasında barış yapmak, dargınları barıştırmak gibi tabirleri güncel hayatta daha çok kullanıyoruz. Islah-ı zati'l beyn demek Müslüman fertler veya cemaat, topluluklar arasında ortaya çıkan anlaşmazlık, uyuşmazlık, çekişme, düşmanlık ve benzeri durumlar sonucunda oluşan kötü ilişkiyi, Müslümanlar arasında meydana gelen kötü ilişkiyi, kardeşliği bozan durumları taraflar arasında uzlaşı oluşturarak düzeltilmesi, sulh edilmesi demektir. Müslümanları barıştırmak, düşmanlığı ortadan kaldırmak, İslam kardeşliğini yeniden tesis etmek demektir. Bir çeşit bu arabuluculuk demektir. Müslümanlar arasında sulh yapmak, Müslümanları barıştırmak, Müslümanları tekrar İslam'ın gereği olan İslam kardeşliğine göre yaşamayı sağlayan bir takım emirler vermiştir Yüce Rabbimiz. Bu emirlerden birisi Enfal suresinin birinci ayetinde geçer. Estaizu billah. Yes'elûneke anil enfâli kulil enfâlu lillahi ve'r-rasûl fettakullâhe ve aslihu zâte beynikum. Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Yes'elûneke anil enfâli. Bedir Savaşı'nda Müslümanlar savaşta ilk defa ganimet aldılar. Düşmandan bir takım mallar kaldı savaş ganimeti olarak. Bunun ne yapacağı hususunda ihtilafa düştüler. Görüş ayrılıkları oldu. Bundan dolayı gidip Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sordular. Ya Resulallah, bu ganimetler nasıl paylaşılacak? Bir mücahitler var, bir geri, cephe gerisinde hizmet edenler var. Nasıl olacak diye sordular. Aralarındaki anlaşmazlığı gidermek için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme müracaat ettiler. Yes'elûneke anil enfâli kulil enfâlu lillahi ve rasul. Ganimetler hakkında hüküm vermek, söz söylemek, onların nasıl paylaşılacağını bildirmek, o konudaki otorite Allah'a aittir ve peygamberi bu konuda söz sahibidir. Fettakullâhe. Siz kendi aranızdaki ihtilaflardan dolayı Allah'tan korkun ve aslihu zâte beynikum. Yani aranızdaki kir ayrılığı çıktı, sürtüşme oldu. Bunu ortadan giderin. Böyle şeyler yapmayın. Ve ati'ullaha ve rasulehu in kuntum mu'minin. Allah'a ve Resulüne itaat edin eğer gerçek manada ciddi, samimi, ihlaslı Müslümanlarsanız, doğru dürüst adam gibi Müslümanlar iseniz Allah'ımıza ve Peygamberimize itaat etmemiz bize salık veriliyor, bize buyruluyor. Bu birinci ayetti.
Bu Müslümanlar arasındaki kavgayı, Müslümanlar arasındaki anlaşmazlığı, husumeti ortadan kaldırmayı emreden ikinci bir ayeti okuyalım. Bu ayet-i kerimede Hucurat Suresinin dokuzuncu ayeti. Estaizu billah ve in taifetani minel müminine qtetalû. İki taife Müslümanlardan iki taife birbiriyle savaşırsa, birbirine girerse, şu iki taife birbiriyle savaştı, birbirine girdi. İkisi arasında savaş oldu. Fe aslihu beynehuma, bu iki taifeyi, bu iki grubu, bu iki topluluğu ne yapın? Barıştırın, sulh yapın. Müslümanları birbiriyle kavga etmesin, Müslümanlar birbiriyle uğraşmasın. Müslümanların uğraşacağı gavurlar var, Müslümanların uğraşacağı insanlıktan çıkmış Siyonistler var, Yahudiler var. İnsanlığın baş belası bunlar. Asıl uğraşmamız gereken düşmanlar var. Onları bırakıp da kendi aranızda birbirinize girmeyin. Fe in bagat ihdahuma alel uhra, eğer birisi diğerin üzerine taşkınlık yaparsa, azgınlık yaparsa, bagilik yaparsa, saldırırsa, hücum ederse fekatilul leti tebği, siz kim saldırıyorsa, kim azgınlık yapıyorsa, kim savaş açtıysa, kim düşmanlık yaptıysa, kim silahla saldırıyorsa ne yapın siz? Onunla savaşın. Kim saldırgansa, kim saldırıyorsa siz ne yapın? Onunla savaşın. Hatta tefi'e ile emrillah. Bu azgın olanlar, zıvanadan çıkmışlar, Müslümanları katletmeye çalışanlar ta Allah'ın emrine dönünceye kadar. Yani biz Müslümanlar kardeşiz. Kardeş kardeşi öldürmez. Müslüman Müslümanın kanını dökmez. Müslüman Müslümanı harcamaz. Bütün ayetler, hadisler bunu anlatıyor. Fein faet, eğer o azgın topluluk, o bagi, o saldırgan, savaş açan topluluk, grup eğer Allah'ın emrine dönerse feaslihu beynehuma, onları işte savaş bitti, aralardaki kavga dövüş bitti, ateşkes ilan edildi, öyle bırakmayın diyor. Sulh yapın, yani anlaşsınlar, öyle bırakmayın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu Evs ve Hazreç kabileleri arasında yapmıştı. Bil adli, adaletli davranın. Ve aksitu, tam her şeyi yerli yerine yapın. Yapın. İnnallaha yuhibbul muqsitin. Allah Celle Celaluhu her şeyi ölçüye göre yapanı sever. Bu dokuzuncu ayetti Hucurat suresinde. onuncu ayete gelelim. İnnemel müminune ihvetun. Müslümanlar sadece ve sadece kardeştir. Ne güzel işte.
Dilini bildin, bilmedin. Afrika'nın en ücra köşesinde bir Müslüman kardeşin adını sanını bilmiyorsun ama kardeşin, Allah bizi kardeş yaptı. Ona uygun gördü. Bu Müslüman kardeşliğiyle ilgili, İslam kardeşliğiyle ilgili daha çok konuşacağız inşallah. فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ. İki Müslüman kardeşinizin arasını düzeltin. Kardeşiniz diyor bak Allah Celle. İki Müslüman kardeşinizin arasını düzeltin. Vettekullâhe, Allah'tan korkun. Yani bu Müslümanlar küsmüş, savaşıyor, aralarında düşmanlık var. Böyle bırakmayın bu konuda. Allah'tan korkun. Leallekum turhamun. Bu şekilde siz rahmete ulaşırsınız. Bu şekilde yaparsanız rahmete erersiniz diyor. Şimdi biz fitnelerden kurtulmak için, fitnelerden kurtuluş çareleri için bin dört yüz senelik ehli sünnetin temel anlayışını, ana anlayışını, asıl anlayışını esas olarak ayet ve hadisleri ona göre yorumluyorduk, ona göre konuşuyorduk temel kaynaklardan. bin dört yüz senelik muteber kaynaklardan, sapasağlam, dosdoğru kaynaklardan aktarıyorduk. Şimdi elimdeki İbn Kesir tefsiri, buradan ilk okuduğumuz ayetin, Enfal suresinin birinci ayetinin tefsirini okuyalım buradan. Ve kavlu Teala fettekullaha ve aslihu zate beynikum. Enfal suresinde böyle demişti. Ey ittakullaha fi umurikum. Siz davranışlarınızda, sözlerinizde, işlerinizde, tavırlarınızda, internet paylaşımlarınızda, hayatınızın her alanında Allah'tan korkun. Ve aslihu fîmâ beynekum. Aranızdaki çekişmeyi, düşmanlığı, husumeti, anlaşmazlığı, görüş ayrılığını düzeltin, tamir edin, ıslah edin, barıştırın. Ve lâ tezâlemû, birbirinize zulmetmeyin, birbirinize haksızlık yapmayın. İşte karşı tarafı, şu taraf, bu tarafı ilgilendiren bir meseleyi tek taraflı değerlendirerek bunu zulüm yapmasın. Belki bu taraf daha farklı anlıyordu. Bu tarafın da anlayışının doğru olma ihtimali vardı. Siz tek taraflı buna zulüm yapmayın. Tek taraflı konuşarak, olayı tek taraflı değerlendirerek bu tarafa, diğer tarafa zulmetmeyin. وَلَا تَخَاسَمُوا. Siz husumetleşmeyin. Aranıza kin, buğz, düşmanlık, husumetlik girmesin. وَلَا تَشَاجَرُوا. Birbirinizle sürtüşmeyin, dalaşmayın birbirinizle. فَمَا آتَاكُمُ اللّٰهُ مِنَ الْهُدَى وَالْعِلْمِ. Allah Celle Celaluhu'nun bize Rabbimizin ihsan ettiği o hidayet hem dünyamızı hem ahiretimizi kurtaracak kitap ve sünnet, İslam dini, iman ve bu bilgiler hayrun mimma tahtasimune bisebebihi, bizim birbirinize girdiğiniz o meselelerden dolayı, ufak tefek şeylerden dolayı veya aranızdaki bozacak kadar ciddi olan ne varsa onlardan çok çok daha hayırlıdır, çok çok daha iyidir, çok çok daha önemlidir. Bu Enfal suresinin kısa bir tefsiriydi asıl. Okumak istediğim Ebu Suud tefsirinden Hucurat suresinin onuncu ayetinin tefsirini okuyacağım. Bendeki Darul İhya-ü Turasul Arabi baskısı, eski bir baskıdan offset baskı. Orada Hucurat suresinin onuncu ayetini, yani innemel müminune ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum ayetini okuyacağım inşallah. Hucurat suresi dokuzuncu ayette iki Müslüman taife, iki grup, iki topluluk birbiriyle savaşırsa, bağ dediğimiz olay olursa burada ne yapılacağını anlatmıştı. Asıl onuncu ayete gelelim. İnnemel müminune ihvetun. Allah Celle Celaluhu böyle buyuruyor. Tefsiri okuyorum. İstinafun mukarrarun lima qabluhum minel emri bil islahi. Yani Allah Celle Celaluhu dokuzuncu ayette Müslümanların iki grup çarpışırsa onların arasını düzeltin demişti. Burada da diyor ki düzeltmeyle ilgili daha önce söylediğini Allah bir daha tekrar ediyor. Bir daha vurguluyor. Bir daha vurguluyor. Yani şu aranızı düzeltin. Düzeltin artık. Aranız bozuk kalmasın. Ey şöyle demek istiyor. Ennehum muntesibuna ila aslin vahidin ve huvel iman. Bütün Müslümanları toplayan bir Allah'a iman vardır. Hepimiz oraya bağlıyız. El mucibu lil hayatil ebediyye. Bu bize iman neyi götürecek? Sonsuz kurtuluşu götürecek bize. Hem dünyada ahirette bizim kurtuluşumuz, felaha ermemiz bu imana bağlı. Bununla bağlıyız hepimiz. Hepimizi bağlayan, rapt eden, hepimizi bir araya toplayan bu şey var. Vel fa'u fi kavli teala ve aslihu beyne ahaveykum. Burada innemel müminune ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum'daki fa lil izanı bildirmek içindir. Bi ennel uhuvvete diniyye mucibetun lil islah. Şunu bildiriyor. Müslümanlar kardeştir. Bu kardeşliğin gereği kardeşlerinizin arasını düzeltmektir. Müslümanlar kardeşse onların arasını düzelt. Hemen arkasından bunu diyor yani. Hemen Müslümanlar kardeştir diyor ve bunu bağ getiriyor, otomatik bağlıyor buraya. Yani kardeşseniz aranızdaki ihtilafı, aranızdaki görüş ayrılığını, aranızdaki düşmanlığı giderin. Ve vudu'el muzheru makamel mutmari mudafen ilel me'murine lil mübalağati fi te'kidi vücubil islah. Ve vudu'el muzmeru ve aslihu beyne ahaveykum dedi Allah Celle Celaluhu. Ve aslihu beynehum demedi.
Oraya zahir isim koydu. İnnemel müminûne'ye dönen bir zamir de koyabilirdi. Onun yerine zahir bir isim koydu. Bunu da ehaveykum dedi. Siz kardeşlerinizin arasını düzeltin. Lil mübalağati. Burada mübalağa yapıyor. Bu işin önemini vurgulamak için, ciddiyetini vurgulamak için Müslümanlar arasını düzeltmenin ihmal edilemeyeceği, gözden kaçmayacağı çok önemli bir durum olduğu için buraya vurgu yapıyor. Fi tekidi vücubil islah. Müslümanlar arasını barıştırmanın, sulh yapmanın vacip olduğunu tekit etmek için, vurgulamak için bir toplumda Müslümanlar arasında düşmanlık, buğz, husumet varsa bunun ortadan kaldırılması vaciptir. Yani vaciptir ne demek? Bütün Müslümanların boynunun borcudur. Şu iki grup birbiriyle çarpışıyor. Bu, bu iki grup birbirine düşman olmuş. Bunları barıştırmak, sulh yapmak, ortalığı huzura kavuşturmak, İslam kardeşliğini İslam'a göre yeniden tesis etmek, oluşturmak vaciptir. Müslümanların boynunun borcudur. Yani vacipten sonra farz vardır demek değildir. Mutlaka yapılması gereken şeydir. Yani fıkıhtaki farz vacip gibi değil de bu mutlaka yapılması gereken şeydir. Yapmazlarsa Müslümanların hepsi günaha girer. Bu iş bu kadar ciddidir. Bu iş bu kadar önemlidir. Fitne zamanlarında yapılabilecek ilk işlerden birisi Müslümanların arasını düzeltmektir. Ve tahdidi aleyhi. Allah Celle Celaluhu özellikle vurguluyor. Sulh yapın, sulh yapın diye ne yapıyor? Bizi buna teşvik ediyor. Bizi buna yönlendiriyor yani. Bunu gözden kaçırmayın Müslümanlar. Bunu atlarsanız çok şey kaçırmış olursunuz. Müslümanlar arasındaki ayrılığı, düşmanlığı ortadan kaldırmazsanız bunun arkası kötüye gider, ifsat olur. İşler iyice sapa sarar, bugünkü halimize düşeriz Müslümanlar. Yeryüzünde iki milyarız ama iki bin kişilik gücümüz yok, kuvvetimiz yok, etkimiz yok, tesirimiz yok. Allah hepimizi tekrar dinimize, Kur'an'ımıza, Peygamberimizin sünnetine döndürsün. Amin. Ve tahsisul isneyni bizzikri li isbati vücubil islahi fîmâ fevka zâlike bi tarikil evleviyye. Allah Celle Celaluhu iki kardeşinizin arasını düzeltin dedi de Müslüman kardeşleriniz arasında diye çoğul kullanmadı. İki kardeşiniz dedi. Li isbatil vücubil islah.
Fîmâ fevkal isneyni. İkiden daha fazla olursa, daha kalabalık olursa gene sulh etmenin vacip olduğunu ispat etmek içindir. Bir tarikil evleviye, yani iki kişi arasındaki düşmanlığı, sürtüşmeyi, husumeti kaldırıp da barıştırmanız gerekiyorsa, bu sayı çoğalırsa sizin bunu ya hayda hayda yapmanız gerekiyor. İkiyi de ıskalamayacaksınız, diğerlerini hiç ıskalamayacaksınız. Yani ikiyi boş bırakmayacaksınız, boş geçmeyeceksiniz. İş daha çoğalırsa bu işi yapmanız daha da önem arz ediyor demek. Niçin böyle yapacağız? İki kişi arasını düzelteceğiz. Daha çok olursa onu düzeltmemiz gerekiyor. لِتَضَاعُفُ الْفِتْنَةِ وَالْفَسَادِ fihi, yani iki kişi arasındaki anlaşmazlıktan meydana gelen fitne ve fesatlık daha sayı çoğaldıkça büyür. Sayı çoğaldıkça fitne ve fesatlık da daha çok artar, daha büyür. İki kişi arasındaki anlaşmazlık, düşmanlık, fitne, fesattır. Sayı çoğaldıkça bu fitne ve fesatlık artar, büyür. Onun için iki kişi arasını düzeltin ki diğerlerinkini ikiden daha fazla olursa, grup olursa, topluluk olursa, cemaat olursa onları hayda hayda bir tarikil evla düzeltmeniz mutlaka gerekiyor. Vettekullâhe fî kulli mâ te'tûn. Yaptığınız her şeyden Allah'tan korkun. Ve mâ tezarûne. Terk ettiğiniz, yapamadığınız şeyler hakkında da Allah'tan korkun. Bakın, Müslümanlar arasındaki ihtilaf olursa bunu mutlaka ortadan kaldırılması gerekiyor. İki, ki Müslüman grup, taife, cemaat arasında ihtilaf varsa bunlardan olmayan üçüncü bir grup da bir kenara çekip seyretmeyecek, bakmayacak. Mutlaka bunların arasını düzeltecek. Görev bu, vazife bu. Vettekullâhe, bu konuda yaptığınız veya yapmadığınız işlerden Allah'tan korkun. Yani yapmanız gerekiyor ama yapmadığınız, terk ettiğiniz, önemsemediğiniz, ciddiye almadığınız veya o kadar da değer vermediğiniz şeyler konusunda Allah'tan korkun ki leallekum turhamun. Bu şekilde rahmete kavuşmuş olursunuz. Bu şekilde Allah'ın rahmetine nail olmuş olursunuz. Onun için fitne zamanında Müslümanlar arasındaki ihtilafların, Müslümanlar arasındaki görüş ayrılıkların düşmanlığa vardığı, o reddeye kadar götürdüğü bir durumda aklı başında adamların, aklı başındaki, aklı başında Müslümanların yapması gereken şey, görev, boynunun borcu olan şey bu ayrılığı, bu düşmanlığı ortadan kaldırıp sulh sağlamasıdır. Eğer bunu yapmazsa, ihmal ederse, ciddiye almazsa o da günahkar olur. O da günaha girmiş olur. Çünkü Allah Teala Hazretleri'nin bu kadar emri var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem emirleri var hem de uygulamaları var. Müslüman toplumda böyle kargaşa olmayacak. Böyle birbiriyle didişen, birbiriyle uğraşan gruplar, cemaatler, topluluklar olmayacak. Ve miner umurulleti min cümleti ma emertum bihi minel islah. Sizin Allah'ın bize emrettiği, bütün Müslümanlara görev olarak verdiği şeylerden birisi de bu ıslah dediğimiz sulh etmek. Müslümanlar arasını sulh etmek görevidir. Ebu Suud tefsirinden şimdilik bu kadar okuyalım, bu kadarla yetinelim. Bir kitap tavsiyesiyle bitireyim. İşte Müslümanlar arasında iki farklı görüş var. Bir meselede bu aynı meselede farklı düşünüyor, diğeri de başka düşünüyor diyelim. Bu durumda ne yapılması gerekiyor? Nasıl bir yol izleyeceğiz? Müslümanlar bin dört yüz senedir bu işi nasıl halletmişler? Kitabımıza bakarak, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine bakarak bu durumu nasıl izale etmişler? Nasıl ortadan kaldırmışlar? Nasıl bir yol yordam izlemişler? Bununla hakkında özel kitaplar yazılmış. Münazara ilmi diye, daha önceleri cedel ilmiydi ismi. Sonraları münazaraya dönüştü. Münazara ilmi diye ilim ortaya koymuşlar. Kur'an-ı Kerim'deki Allah Celle Celaluhu'nun bize anlattığı metotlarla, yöntemlerle, usullerle bu işin nasıl halledeceğini bildirmişler. Bakın Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de var olduğunu, bir olduğunu, hak olduğunu, müşriklerin, inanmayanların yanlış yolda olduğunu anlatmak için pek çok ayette anlatır, bildirir. Rabbimiz dileseydi şöyle yapabilirdi. Allah'ı inkar edenleri salise sürmeden yok ederdi. Bir daha onların ismi, cismi, resmi kimsenin aklına gelmezdi. Ama Yüce Rabbimiz kendinin var olduğunu, bir olduğunu müşriklere, Allah'a inanmayanlara, inkar edenlere karşı pek çok deliller ortaya koyuyor. Kul hatu burhanekum diyor. Ey inanmayanlar, Allah'ı kabul etmeyenler, Allah'ın yarattığını, yaratılmışın gerçek olduğunu kabul etmeyenler, hadi delillerinizi siz getirin diyor. Abdullah Siraceddin rahimehullah, benim Şam'da Nurettin Itır hocamın hocası, aynı zamanda kayınpederidir. Çok bu konuda çok güzel bir kitap yazmış. Önce Kur'an-ı Kerim'den başlayalım. Hedyül Kur'anül Kerim, Kur'an-ı Kerim'in yol göstermesi, ilel hücceti vel burhan. Bir insan bir davasını, bir iddiasını, bir meseleyi nasıl ortaya koyacak? Kur'an-ı Kerim'de bunlar yapılmış. İmam-ı Gazali rahimehullah Kıstas-ı Müstakim diye bir kitap yazmış. Bunun ölçülerini bize anlatmış. Daha sonraki alimler de yazmış. Yeri geldiği zaman bu kitapları kısa kısa tanıtacağız. Bu kitaplara bakarak hep beraber biz bu aramızdaki düşmanlığı gidereceğiz. Onun için burada yapılması gereken ilim ehli olan, aklı başındaki hocalarımız ki iki tarafta da var.
Oturacaklar beraber, hep beraber. Özel bir mecliste, genele açık değil. Sen rabıta konusunda ne diyorsun? Diğer tarafta ona sor- soracak. Rabıta konusunda sen ne diyorsun? Senin delillerin ne? Senin ispatların ne? Ve karşı tarafı ne kadar bağlayıcı? Bunlar oturacak, kendi aralarında konuşacak. Ama bugün yapıldığı gibi işte bu grup diğer gruba, diğer tarafa internet üzerinden, sosyal medyadan cevap veriyor. Bunun hakkında, bunu ilgilendiren bir mesele hakkında konuşuyor, itham ediyor. Bu şekilde olmaz. Bu da, bu grup da bu, bu kadar ithamdan dolayı cevap vermek zorunda kalıyor. Bu şekilde yani ulu orta insanların anlayacağı veya anlamayacağı, anlayamayacağı bir şekilde münazara, tartışma olmaz. Bu hiçbir yere götürmez. Bu Kur'an-ı Kerim'de de yok. Kul hatu burhanekum diyor Allah Celle Celaluhu. Gelin sizin delilleriniz neyse oturalım konuşalım. Siz ispat edin, ortaya her şeyinizi koyun. Biz de koyalım, sonuçta bir şey çıksın. Sonucun bağlayıcılığı ne olur, ne olmaz o hep beraber konuşulur. Ama burada kamuoyunu hakem tayin etmek. Bak işte biz bu konuda şu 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 delillerimiz var, bunları söyledik. Kamuoyu bak siz buna da şahit olun. Biz delille konuşuyoruz, işte biz ispatla konuşuyoruz diyoruz da karşı tarafın da buna cevap vermesi gerekiyor. Buna cevap verecek. Ona internet üzerinden, sosyal medyadan cevap vermekle bir yere gidemeyiz. Biz hepimiz aklı başında insanlarız elhamdülillah. Efendi Hazretlerimizin dizinin dibinde yetişmiş, o mükemmel terbiyeyi, tarikat, tekke terbiyesi almış insanlarız. Bunu ulu orta yapmayalım. Kur'an okumayı yüzünden bile doğru dürüst beceremeyen insan bu meselelerde ahkam kesmeye başlıyor. Ya. Böyle olmaz ki. Bu ilmin ehli olan, bu konuda bilgisi olanlar oturacaklar, konuşacaklar, delillerini getirecekler karşılıklı, ispatlarını yapacaklar, itirazlara cevap verecek ve bütün bunlardan bir sonuç çıkaracak. Şu iki grup rabıta hakkında konuştu ama sonuçta şu çıktı. Çıkan netice herkesi bağlayıcı değil. Bir tarafın görüşünün doğru olma ihtimali yüksek, hatalı da olabilir. Fıkıh da böyleydi. Fukaha böyle yapıyordu. Usulü fıkıh böyleydi. Benim görüşüm doğrudur, yanlış olma ihtimali var. Karşı tarafın görüşü yanlıştır, doğru olma ihtimali var. Bu ne demektir? Bu kesin ve net bir şekilde bağlayıcı bir hüküm, bağlayıcı bir mesele değildir. O çıkar ortaya. Biz Müslümanlar bin dört yüz senedir bu işleri böyle yaptık. Bu şekilde yaparsak, Kur'an ve sünnet ölçülerine göre, ilmi geleneğe göre yaparsak aynı şekilde bu sıkıntıdan, bu mezaktan, bu darlıktan, bu fitnelerden bu şekilde çıkmış oluruz inşallah. Yüce Rabbim hepimizin yardımcısı olsun. Amin. Bu konuyu konuşmaya devam edeceğiz. Müslümanlar arasındaki kavgayı, Müslümanlar arasındaki düşmanlığı kaldırmak için neler yapılması hakkında konuşmaya devam edeceğiz inşallah.
Hepinizi Yüce Rabbime emanet ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.